Volkan Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Vallahi iyiyiz işte. Çalışıyoruz. Siz nasılsınız?
İyiyim. Yoğun bir gün müydü?
Vallahi yoğun bir gündü ya. Bayağı uğraştık. Vivo V29'un incelemesiyle.
Evet, çok güzel ve havalı bir telefon görüyorum masada.
Hakikaten gayet güzel. Böyle amiral gemisi gibi görünen bir telefon.
Evet, akıllı telefon fiyatları her geçen gün artıyor.
Evet, maalesef.
Akıllı telefon almak, amiral gemisi telefon almak oldukça zorlaştı.
Evet, maalesef öyle.
Ekonomik açıdan.
Yani şu an yani Türkiye'de en pahalı artık amiral gemileri işte 90 bin seviyelerine dayandı diyebiliriz.
Evet, oldukça zor. Bu konuda bütün izleyiciler herhalde aynı şeyi düşünüyordur diye tahmin ediyorum. Bugün masada güzel bir telefon görüyorum. Kutusunda da böyle yuvarlak hat yapılmış.
Evet, böyle yuvarlak bir daire var.
Aynen daire şeklinde.
Evet, yuvarlak bir daire var.
Nedir bu?
Bu yuvarlak daire şu anda ne kadar görünüyor bilmiyorum ama hemen şuradan şöyle göstereyim.
Gözüküyor.
Hatta direkt canlı canlı gösterelim. Bence bugüne kadar herhalde bir telefonda çok da fazla görmediğimiz özelliklerden bir tanesi. Şu arka tarafında bir tane ışık var. Ve bu ışık dilersek bu şekilde böyle işte kırmızıya doğru akıyor. Yani kırmızı dersek yanlış olacak. Pardon, elimle <laughs> kapatmışım. Biraz daha böyle işte gün rengi, daha sıcak bir renk. Bu ışık dediğimiz şeyde aslında Kelvin değeri diye bir şey var. İşte bu Kelvin değerinin değişmesiyle alakalı bir şey. Eğer çektiğimiz objenin görüntüsünü farklı farklı istiyorsak, farklı şekiller görünmesi, farklı ışık kaynaklarında görünmesini istiyorsak böyle çekiyoruz. Bu da açıkçası böyle bir şey yapılmış. Bugüne kadar dediğim gibi çok gördüğümüz bir özellik değil telefonlarda. Hatta hiç görmediğimiz bir özellik diyebilirim.
Ben de ilk defa gördüm böyle bir özellik.
Evet. Aynen. Yani şimdi bu özellik böyle hani modellerde şey vardır. Moda fotoğraflarında böyle gelirler işte modelin böyle suratına bir şey tutarlar böyle. Bir ışık değeri aslında ölçmektir o. Modelin o anda yüzüne verdiği, karşıya verdiği Kelvin değeri ölçülür ve oradaki diğer lambaların da Kelvin değerinin aynı olması sağlanır ve böylece çok doğal bir renk ortaya çıkartılması sağlanır. Ya bunun aslında böyle kullanılabilir fakat takdir edersin ki yani bir cep telefonunda bunu yani renk skalasını ölçmek çok mümkün değil. Burada da işte portre fotoğraflar çekilerek farklı farklı, burada portre diyorum ama farklı farklı fotoğraflar çekilerek oradaki ışığın durumuna göre kendini ayarlayabilirsin. Hatta bununla ilgili şöyle bir de görsel paylaşalım. Mesela hatta bununla ilgili bir görsel değil, bununla ilgili bir video çektim ben. O videoyu bir paylaşalım. Daha sonra çektiğimiz görseli değerlendirelim.
Hadi o zaman izleyelim.
Evet, şu anda yani odada hiç ışık yok diyebilirim. Evdeyim şu anda ve dediğim gibi hiç ışıksız bir yerde portre fotoğraf çekeceğim. Özellikle bu arkasındaki bu ring ışığıyla beraber fotoğraf çekeceğiz. Tabii ki çok karanlık. Hiç ışık yok dediğim gibi. Bakalım bu portre fotoğraflar nasıl çıkacak?
Ya şu an gördüğün gibi yani 3 tane fotoğraf çektim ve karanlıkta çektik bu fotoğrafları. Hatta sen çektin zaten bu fotoğrafları ve 3 farklı Kelvin değerinde çektik biz bunları. İşte sıcak, işte soğuk ve orta derecede
Bir fotoğraf çektik. Burada dediğim gibi kendin işte bunları ayarlama imkanına sahipsin. Yani o insanın ten rengine göre, oradaki ortama göre, hatta belki giydiği kıyafete göre bile oradaki o Kelvin değerini oynayarak bu ringin zaten olayı da bu. Bunu çok daha iyi bir noktaya getirdiğini görebiliyoruz.
Çok güzel bir özellik. Benim hoşuma gitti.
Aynen, aynen kesinlikle.
Peki ekran da çok güzel görünüyor.
Evet.
Edge ekranlar amiral gemisi telefonlarda gördüğümüz özelliklerden birisi diyebiliyorum.
Aynen, aynen. Genellikle çok, evet, aynen. Genellikle özellikle Android tarafında zaten Apple ekosisteminde öyle bir şey yok. Android tarafında genellikle amiral gemisi yüksek fiyat telefonlarda görüyoruz bu özelliği.
Ekran tarafında ne özellikleri var bu telefonun?
Şimdi şöyle söyleyelim. Tabii ki Edge bir ekran var dedik. Edge ekran bence hani bu telefonun en önemli özelliklerinden bir tanesi ama tabii ki ekran tarafına baktığımız zaman 6.78 inç boyutunda bir ekranımız var. Burada 2800'e 1260 piksel gibi bir çözünürlük de var. Bence bu da çok önemli çünkü genellikle aslında bu tarz telefonlarda çözünürlüğün 1920'ye 1080, 16'ya 9'larda ama genellikle işte 2160'a 1080 gibi rakamlar görüyorduk ama burada 1080'lik 1260'a çıkmasıyla beraber 2K bir çözünürlük bizlere sunuluyor burada.
Standardın üstünde yani.
Tabii standartın üzerinde bir performans imza atıyor. Bununla beraber yine amiral gemisi telefonlarda gördüğümüz, zaten bu bir amiral gemisine çok benzeyen bir telefon. Amiral gemisi telefonlarda gördüğümüz işte 1 milyar renk desteği, 120 Hz ekran tarıma hızı, HDR10 Plus desteği ve bununla beraber tabii ki çözünürlüğün artmasından dolayı da 453 ppi gibi gerçekten de müthiş bir rakam var. Dediğim gibi tam bir amiral gemisi telefon diyebiliriz. Yani yine bu fiyat segmentinde belki birçok telefonda olmayan HDR10 Plus desteği de bence burada önemli. Bununla beraber tabii ki Edge ekranlar dedik. Edge ekranlarla beraber %90.8 hatta %91 diyebiliriz. Ekran kas oranı var. Zaten yanlarda çerçeve yok Edge ekran olduğundan dolayı ama üstte ve alttaki çerçevelerin de yapısı tek yemeli muhteşem görünüyor. Yani 20'ye 9 ekran formatı sayesinde de yani elde tutma hissiyatı da oldukça başarılı. Bununla beraber bu telefonun ekranının AMOLED bir ekran olduğunu söyleyelim. Yani artık bu fiyat segmentinde zaten AMOLED bir ekran olmazsa zaten ayıp olur ama bu telefonda da AMOLED bir ekran var ve hakikaten de oldukça güzel görünüyor. Şu anda zaten ben bunları anlatırken de bir taraftan böyle ekran performansının gerçek dünyada ne sunduğunu görüntülerle arka taraftan veriyorum. Eminim arkadaşlarımızın da ve sizin de bunu oldukça beğeneceğinizi düşünüyorum.
Evet, ben de yeni yeni şeyler öğreniyorum sayenizde.
Teşekkür ederim. Sizler için buradayız yani.
Peki işlemci tarafında ne gibi özellikleri var? İşlemcisi nasıl? Oyun oynamayı seven gençler özellikle bu konuda çok bilgi sahibi olmak isteyeceklerdir diye düşünüyorum.
Gençler var özellikle. Tabii, tabii. Bence de öyle. Çünkü yani insanlar bir telefon aldıkları zaman özellikle Türkiye'de işlemci performansı onlar için çok önemli. Bu telefonda da yabancısı olmadığımız bir yonga seti var. Snapdragon 778G yonga seti var. Şu anda da bu telefon oyun performansını götürüyorum insanların gözlerinin önüne. Yani bu telefonda Snapdragon 778G'nin zaten G olmasının sonundaki G de game'den geliyor. Yani oyuncu odaklı bir işlemcinin olduğundan dolayı G harfi geliyor. Tam bir oyuncu telefonu diyebiliriz. Çünkü baktığın zaman hem ekran tarafındaki performansıyla hem de bununla beraber bence genel performansı ki bugün mesela şu anda paylaşıyorum. PUBG'yi 60 FPS'te oynayabiliyoruz. Bu konuda en ufak bir problem yaşamıyoruz. Ve telefon gerçekten de çok akıcı bir şekilde çalışıyor. Bunun da tabii ki sebebi çekirdek yapısından kaynaklanıyor. Bir adet 2.4 GHz'de çalışan Cortex A78 ve 3 adet de 2.2 GHz'de çalışan Cortex A78 çekirdekleri var. 4 adet de 1.9 GHz'de çalışan Cortex A55 çekirdekle oluşan bir yapı var. Yine yabancısı olmadığımız bir GPU. Adreno 642L GPU'su ile beraber geliyor. Yani şunu söyleyebilirim, hakikaten çok ama çok akıcı, çok güzel bir telefonla beraberiz. PUBG dediğim gibi 60 FPS'te oynuyoruz ama Call of Duty gibi bir oyunda dediğim gibi yüksek ayarlarda 60 FPS'te çok rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Yani genellikle dediğim gibi bu telefonu alan gençlerin, özellikle gençler bu telefonu alacaklarsa yani çok komplike bir cihaz alıyorlar. Hakikaten hem ekran tarafında hem oyun tarafında hem de kamera tarafında tek kelimeyle kusursuz işlere imza atıyorlar diyebilirim. Bu noktada açıkçası Vivo'yu da tebrik etmek lazım. Amiral gemisi özelliklerindeki bu telefonu bizlere sunuyor. Bu arada da şunu da söyleyelim. Yani bu telefonda bir oyun alanı var. Bu oyun alanını açtığımız zaman da şu anda onu da görüntüde paylaşıyorum. Oyun alanını açtığımız zaman da buradan Turbo Boost özelliğini aktif etmemiz mümkün. Yani işlemciyi en yüksek şekillerde çalıştırabiliyoruz. Evet, enerjiye belki negatif katkısı olabilir bunun ama oyun tarafında oyun oynayan insanların daha yüksek FPS almaları açısından bence oldukça önemli diye de düşünmüyor değilim. Bununla beraber yani telefonumuzda, bizim kullandığımız telefonda 256 GB hafıza var ve 8 GB da RAM'le beraber geliyor ama bu RAM tarafında şöyle bir trick var. 8 GB'lık RAM arttırılarak sanal bellek teknolojisi sayesinde 16 GB'a kadar çıkıyor. Bu konuda dediğim gibi bir problem yok. 16 GB varmış gibi hareket ediyor. Benim gençlere özellikle tavsiyem de şu. Yani özellikle uygulama konusunda, uygulamaların açılışı konusunda mutlaka ama mutlaka bu uygulamaları kapatma durumundan vazgeçsinler. Uygulamaları kapatmasınlar. Uygulama arkada açık kalsın. Zaten yeterince belleğiniz var ve o ara bellekte bunlar tutularak aslında sizin daha hızlı bir telefon kullanmanız da sağlanıyor. UFS 2.2 desteği de bence önemli. Antutu testinden 600 binin üzerinde bir skora imza atıyor ki bence yine yani bundan 1-2 sene evvel bunlar artık amiral gemisi telefonlar gördüğümüz skorlardı. Bugün dediğim gibi artık orta segment ya da süper orta segmentte bunları görebiliyoruz ve hakikaten oldukça başarılı. Oyun tarafında dediğim gibi hem PUBG tarafında hem de Call of Duty tarafında yüksek grafik ayarlarında 60 FPS'leri alabilmek de mümkün.
Peki Volkan Bey, bu telefonun güncelleme takvimi ve arayüzüyle ilgili neler söylersiniz?
Vallahi şöyle söyleyeyim, arayüzüyle ilgili şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani çok akışkan bir arayüzü var. Zaten FunTouch arayüzü var. Yani Vivo'nun kendi arayüzü. Android 13'le beraber geliyor. Bu da bence önemli detaylardan bir tanesi. Vivo son dönemde yani yapmış olduğu, yaptığı bütün telefonlarda, yani bugün Y serisi ki bunun altında bulunan bir segment, Y serisi dahil olmak üzere 2 yıl Android güncellemesi, 3 yılda güvenlik güncellemesi verme sözünü açıkçası resmi olarak dile getiriyor. Bunu şu anda yapan bir üretici yok.
Evet, Android güncellemesi veren üreticiler tabii ki var. Ama bunu resmi olarak duyuran, ben 2 yıl bu telefona güncelleme vereceğim diyen şu anda bir üretici yok. Bu da bence çok önemli. Çünkü az önce söylediğimiz gibi yani insanların telefon alma alışkanlıkları, alma süreçleri ciddi anlamda değişiyor ve insanlar telefon alamadıklarından dolayı daha güncel telefonları kullanmak istiyorlar. Bu tarafta da bence en önemli şeylerden bir tanesi bu. Yani bu telefon Android 14 ve Android 15 alacak. Daha sonra da yani 2024'te Android 14 alacak, 2025'te Android 15 alacak, 2026 yılında da güvenlik güncellemeleri almaya bu telefon devam edecek. Bu arada da şunu söyleyeyim. Temmuz güvenlik güncellemesini aldı. Şu anda başka markalarda benim kullandığım başka telefonlar da var. Onlarda Temmuz güvenlik güncellemesi daha yok. Yani Vivo'nun bu noktada güncelleme konusuna ne kadar dikkat ettiğinde burada altını çizmek lazım.
Peki ben bir de kamerasını merak ediyorum aslında. Kamera özellikleri nedir?
Evet. Evet, kamerası.
Biraz örneklerle paylaşırsanız.
Çünkü siz özellikle kamera tarafına dikkat eden bir insansınız.
Evet, ilk dikkat ettiğim, telefon alırken ilk baktığım şey güzel fotoğraf çekebilir miyim?
Evet, güzel fotoğraf.
Güzel video çekebilir miyim?
Evet. Evet. Beni güzel çeker mi diye. <laughs>
Aynen. Filtreleri var mı yok mu?
Filtreleri var. Var. Çok güzel portreleri var. Şimdi şöyle söyleyelim. Yani bir tabii ki telefon alırken hepimizin dikkat ettiği şeylerden bir tanesi kamerası. Bu telefonda da çok iyi bir kamera var. Gerçekten çok iyi bir kamera var. 50 megapiksel bir kamera sensörümüz var. F1.9 diyafram değerine çalışıyor. 1 bölü 1.56 inç bir sensör var. Ve bence yine yani bu fiyat segmentinde artık olmazsa olmaz detaylardan bir tanesi OIS desteği de bu telefonda bizlere sunuluyor. Bence bu da herhalde çok önemli bir detay. Bununla beraber tabii ki ana kamera yani özellikle gece performans tarafında da yani kendi fiyat segmentinin gerçekten ötesine çıkıyor ve amiral gemisi, hep bunu söylüyoruz ama söylemek de durumundayız. Çünkü amiral gemisi seviyesinde bir performansa imza atıyor. Çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Bununla beraber yani bu telefonda zaten söyledik bu işte halka, oradaki o ring, flash ışığı ringi mi demek lazım artık tam olarak bilemiyorum ama bu dediğim gibi bu ring sayesinde mükemmel portre fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Yani bu çok net. Özellikle ben bu telefonu Galaxy S23 Ultra ve iPhone 14 Pro Max ile karşılaştırdım. Belki inanmayacaksınız ama onun da videosunu ya paylaştım ya paylaşacağım. Açıkçası tam şu an sırayı bilemiyorum. Ama yapmış olduğum testlere baktığımda tek kelimeyle muhteşem bir işe imza attı. Şunu söyleyebilirim. Ya zaten bizim o videoyu çekmemizdeki amaç hani bu telefon Vivo V29 iPhone 14 Pro Max'ten ya da Galaxy S23 Ultra'dan daha iyi fotoğraf çekiyor demek değildi. Ama o kadar paralar vermeden de yani 3 kat 4 kat daha fazla paralar vermeden de bu fiyat segmentindeki bir telefonla da oldukça iyi fotoğraflar çekebileceklerini insanların aslında göstermeye çalıştık. Bizim buradaki amacımız, temel amacımız buydu ve bunu da başardığımızı açıkçası düşünüyorum. Şu anda da bunları paylaşıyorum sizlerle. Yani siz de kendiniz karar verin. Bununla beraber bu 50 megapiksel ana kamerayla beraber 8 megapikselde f2.2 diyafram değerine sahip bir geniş açı sensör var. Benim geniş açı sensörle ilgili söyleyeceğim şey şu. Yani benim en çok dikkat ettiğim şey bu.
Geniş açı sensörle bir fotoğraf çekersiniz. Eskiden böyleydi ama bakın bu telefonlarda böyle değil. Eskiden bir geniş açıyla fotoğraf çekerdik ama ondan sonra ana kamerayla çekerdik, başka bir şey çıkardı. Bunda ise öyle değil. Yani geniş açıyla bir fotoğraf çekiyorsunuz, çok güzel görünüyor. Daha sonra ana kamerayla bir fotoğraf çektiğiniz zaman o da aynı şekilde görünüyor. Bu tarafta bir problem yok. Tabii ki açısı daralıyor ama yani renk tarafında bir problem yok. Büyük sorunlar yaşadığımı kesinlikle görmedim. Bu da bence önemli detaylardan bir tanesi. Tabii ki bir de bu portre fotoğrafçılığı öne çıkartan detaylardan bir tanesi de 2 megapiksel bir derinlik sensörü olması ve bu gerçekten derinlik sensörü olarak çalışıyor. Derinlik sensörü sizi algılıyor ve burada yapay zekaya da bir yol göstererek sizin gerçekten çok iyi portre fotoğraflar ortaya konulabilmesini sağlayan çok ama çok özel bir dediğim gibi sensör var. Eskiden bu derinlik sensörleri böyle çok söyler geçerdik. Çok da umursamazdık bu derinlik sensörlerini ama son dönemdeki yapılan açıkçası hem yazılımsal hem donanımsal gelişmeler bu tarafta çok daha iyi işe imza atılmasını sağladı. Arka kamerada 4K'da 30 FPS çekim var. Bununla beraber yine arka kamerada 1080p'de 60 FPS çekebiliyoruz. Bence bu da oldukça önemli. Hatta bununla ilgili bir video çektim. Dilerseniz böyle onu bir izleyelim. Daha sonra yola devam ederiz.
Şu anda arkadaşlar standart modda çalışıyor. Yani standart modda bile çok ama çok başarılı. Bunları tabii ki daha önce X serilerinde gördüğümüz özellikler bunlar. Bir de bunun arkadaşlar Ultra modu var. Yani bu Ace'in Ultra dediğimiz bir sistem var. Şimdi onu alacağım. Evet arkadaşlar, şu anda da Ultra çekim modundayım. Yani Ultra Ace modundayım. Hatta bakın şu an yürüyorum. Şimdi koşmaya başlıyorum. Şu an koşuyorum arkadaşlar. Şu an koşuyorum. Bakın. Şu an koşmama rağmen bence beklediğimden <laughs> çok çok daha iyi bir performansa imza atıyor. Bayağı elinizde gimbal varmış gibi bir hissiyata da kapılmıyorsunuz değil. Vallahi durum bu arkadaşlar. Bence video tarafı hala koşuyorum bu arada. Tabii ki takdir her zaman olduğu gibi sizlerin. Ama bunu çok beğendiğimi söylemem lazım.
Bununla beraber biraz da ön kameradan size bilgi vereyim. Ön kamerada 50 megapiksel bir kameramız var. Yani baktığınız zaman gerçekten de hem arkada hem de önde yani inanılmaz bir kamera performansı var. Ve bu 50 megapiksel kamerada f2.0 diyafram değerinde çalışıyor. 22 mm odak uzaklığı sayesinde de bayağı geniş bir alana sahip oluyor ve selfie tarafında gerçekten de çok başarılı bir performansa imza atıyor dersek bu konuda da bence abartmamış oluruz diye düşünüyorum. Yani selfie fotoğraf seven insanların mutlaka mutlaka bunu kullanacaklarını, telefonu oldukça seveceklerini düşünüyorum. Bu arada şunu da söylemek lazım. Ön kamerada da 1080p'de 60 FPS çekim gücü var. Ön kamerada yeni gelen bir özellik bu yoktu. Yeni gelen güncellemelerle beraber ki dediğim gibi Vivo'nun ne kadar buna dikkat ettiğini görebiliyoruz.
Ön kameraya da 4K özelliği geldi. Bence bu da yine Snapdragon 778G kullanan telefonlar arasında sanıyorum ilklerden bir tanesi. Bu tarafta dediğim gibi kullanıcılardan gelen bu isteği Vivo'nun da karşıladığını görüyoruz. Hem ön kamerada hem de arka kamerada 4K var. Hem ön kamerada hem arka kamerada da 1080p'de 60 FPS olması bence kullanıcıların, özellikle gençlerin oldukça hoşuna gidecek diye özellikle düşünüyorum. Bu arada size Müge Hanım şöyle bir bilgi de vereyim. Genellikle tavsiyem şu, hem size hem de gençlere tavsiyem şu. Eğer Instagram'da bir video çekecekseniz bunu 1080p'de 60 FPS çekmenizi öneriyorum. Çünkü siz bunu renderlayıp da Instagram'a Reels olarak atmak istediğinizde CapCut gibi uygulamalarla zaten bunu Instagram 4K olarak değil 1080p olarak kendi sistemine atıyor. Orada bir upscale yapmasını istemiyorsanız, ya bir kayıp yaşamak istemiyorsanız 1080p'de 60 FPS yaparsanız Instagram sizin kaybınız olmadan bu dediğim gibi videoları hani Android'de attığım zaman kötü olur falan filan muhabbetleri vardır ya. Eğer bunu böyle yaparsa insanlar mutlaka mutlaka çok daha iyi videoları da Instagram'da paylaşabilirler.
Evet, bu bilgi gerçekten çok güzel bir bilgi bence.
Ya sizler için biz buradayız ya. <laughs> Siz genç bayanlar için buradayız.
<laughs> Şimdi kameradan da bahsettik, çekimden bahsettik, fotoğraftan.
Bahsettik. Her şeyden bahsettik.
Bir de ses tarafına gelelim.
Evet.
Ses, hoparlör tarafı, stereo hoparlör var mı, bunda yok mu? Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bunda stereo hoparlör yok. Şöyle söyleyelim. Bence hani bu telefonda belki bir şey eleştireceksek belki bunu eleştirebiliriz.
Hı hı.
Çünkü baktığın zaman stereo hoparlörü yok ama şu anda da ses desibel testini de paylaşıyorum bir taraftan. Hatta az önce ses desibel testi yaparken sen de içerik açtın farkındaysan. Bunu da söyleyebilirsin. Rahatsız oldun sesten değil mi?
Evet, şiddetli bir ses vardı.
Evet, şiddetli bir ses var.
Evet.
Yani bunda stereo hoparlör olmaması sesinin kötü olduğu anlamına kesinlikle gelmiyor. Şu anda zaten desibeli de paylaşıyorum. Alt hoparlörden 106-108 desibellere kadar varan bir ses buradan çıkıyor. Bununla beraber üst taraflar, yani ekran tarafına baktığınız zaman 95-96 desibelleri görüyoruz. Ön tarafa geldiğimiz zaman bu 88-86 desibellere kadar düşüyor. Fakat bunlar dediğim gibi çok iyi performanslar. Özellikle dediğim gibi içerik izleyen bir insan için kesinlikle ses tarafında problem yaşamayacaktır. Oyun tarafında da oldukça güçlü bir ses performansı olduğunun altını çizmek lazım. Zaten desibel testini de şu anda paylaştım sizlerle.
Volkan Bey, son olarak pil tarafında da bazı özellikleri var. Çok ince gözüküyor telefon, zarif gözüküyor.
Aynen.
Pil performansı bize ne sunuyor? Bununla ilgili ne dersiniz?
Şimdi ben çok güzel bir soru sordunuz. Şimdi ben açıkçası bu telefonu ilk böyle tanıtıldığında 4600 mAh pil gücü vardı bunda ve ya dedim ulan 4600 buna biraz az olabilir mi diye düşündüm. Çünkü baktığınız zaman ekran çözünürlüğü yüksek, çok parlak bir ekran var falan filan. Yani bir sorun yaşar mıyız diye düşündüm ama ya bir sorun yaşamadık açıkçası. 4600 mAh pil gücü var ama işte Vivo'nun bence dediğim gibi sihirleri var. Bazı sihirleri var böyle. Hani ki böyle Vivo fabrikasında böyle Müge Hanım nasıl bir şey biliyor musun bu? Ya böyle Şuradan böyle kamerayla ilgili bir sihir koyup böyle kameraya koyuyorlar. İşte pille ilgili bir sihir koyup böyle pile koyuyorlar falan. Telefonun böyle mucizeleri oluyor. Bu telefonda da hakikaten pil tarafında şunu söyleyebilirim. Tek yemeli muhteşem bir pil performansı var. Ben bu telefonu kullandığım süre zarfı içinde pil tarafında en ufak bir sorun yaşamadım. Tüm gün boyunca telefonu kullandım ve oyun oynamadım. Ama telefonu gün içinde kullandım. Oyun oynamadığım günlerde akşam sabahleyin saat 7 civarlarında şarjdan çektiğimde akşam saat 11 civarlarında bu telefonda %35 %40 civarlarında pil varken tekrar bu telefonu şarja takabildim. Bununla beraber yine bence bu fiyat segmentinde çok görmediğimiz bir özellik var. O da 80 watt hızlı şarj desteği var. Yani biliyorsunuz birçok marka telefonların kutu içinden şarj aletlerini çıkartıyorlar ama burada Vivo bize 80 Watt'ta hızlı şarj desteğini sunuyor. Şimdi bu 80 Watt tabii ki hızlı şarj desteği ne kadar sürede şarj edeceğiz? Hemen onunla ilgili bir paylaşım yapayım. Şimdi sabah saat 08'de bu telefonda %6 pil vardı. Saat 8.30'da yani yarım saat sonra %71 pilimiz oldu. Yani baktığınız zaman yarım saatte %65 civarlarında bu telefonun şarj olabildiğini gördük. Bununla beraber saat 08.50'de ise yani 50. dakikanın sonunda bu telefonda %100 pilimiz vardı. Yani sıfırdan %100'e kadar 50 dakika içinde şarj olabildiğinin altını çizelim. Bence bunlar güzel rakamlar. Özellikle hızlı şarj biliyorsunuz hayatımızdaki en önemli şeylerden bir tanesi. Ki baktığınız zaman şöyle bir örnek de vermeyi unutmuşum. Özür dilerim geçerken. Sabah saat 08'de dedim şarja taktık dedim ama 15 dakikanın sonunda %38'e kadar şarj oldu. Yani 15 dakikalık bir şarjda bile %32 civarlarında bu telefon şarj olabiliyor ki bence hayat kurtarıcı bir şey. Atıyorum işten çıkıyorsunuz ve şarjınız çok az var. Yani şunu şarja taksanız bir atıyorum tuvalete gidip gelseniz çekseniz zaten tamam işte yani en azından sizi çok rahat bir şekilde eve götürebilecek kadar şarjınız olabiliyor. Bu da dediğim gibi şarj konusunda eğer bu telefonu alacak insanların en ufak bir şekilde sorun yaşamayacaklarını söyleyebiliriz.
Son sorumu da soruyorum ve programı kapatıyoruz.
Hadi bakalım inşallah ya.
Popüler bir soru.
Çalıştığımız bir yerden sorun. Popüler bir soru.
Popüler bir soru. Siz popüler bir insansınız.
Allah Allah.
Popüler sorulara cevap verebilirsiniz diye tahmin ediyorum.
Evet, teşekkür. Aynen, aynen veririm diye tahmin ediyorum.
Vergisiz telefonlarla ilgili bir sorum var.
Aha, güzel, güzel. Konu güzel.
Güzel. Evet, güzel. Merak edilen bir konu aslında.
Evet.
Vivo'nun vergisiz telefonu var mı? Olacak mı?
Şimdi vergisiz telefonlarla ilgili şöyle söyleyeyim. Yani bu bir süreden bir aslında hem seçimden evvel, Cumhurbaşkanı seçiminden evvel hem muhalefet tarafının hem de iktidar tarafının vermiş olduğu bir sözlü öğrencilere. Vergisiz telefon ve vergisiz bilgisayar adı altında böyle bir şey ortaya çıktı. Fakat ben o zaman da söylemiştim. Aslında yine hala aynı yerdeyim ve zaten biraz da böyle oldu. Şimdi telefonlar, akıllı telefonlar Türkiye'de cari açığı arttıran bir etken olarak görüldüğünden dolayı taksit yasağı getirilmiş bir ürün. Yani yasaklı bir ürün aslında bu ürün. Taksit yapamıyoruz buna.
Böyle bir dediğim gibi durumumuz var. Şimdi vergisiz telefon açıkçası gençler çok fazla bekliyor ve bu konuda da aslında haklılar. Çünkü telefon fiyatları öylesine arttı ki ve öyle bir vergilendirme yükü var ki mesela şu telefonda şu anda %20 KDV, %50 ÖTV var. Yani %50 ÖTV var. Bu TRT bandrollerini falan filan bakın bunları geçiyorum. Yani sadece bu telefonda %50 ÖTV var. Dediğim gibi çok büyük bir vergilendirme olduğundan dolayı herkesin böyle bir beklentisi var. Şimdi Vivo tarafında böyle bugün bazı böyle internet sitelerinde falan gördüm. Çok saçma sapan şeylerden bahsetmişler. Eski model telefon, end of life dediğimiz yani artık hayatını bitirmiş telefonlara şey geleceğinden bahsettiler. Böyle işte vergi indirimi, evet vergi indirimi geleceği söylenen ama öyle bir şey olmayacak.
Fiyat avantajı.
Çünkü şu anda çıkacak yasaya göre, yani ortaya çıkan bilgilere göre söylüyorum. Türkiye'de üretimi yapılan telefonlara indirim gelecek. Vivo'da şu anda Türkiye'de üretimi yapılan 4 tane model var. Y16, Y22S, Y35 ve Vivo Y36 şu an Türkiye'de üretilen telefonlar. Yani mesela bu telefon Türkiye'de üretilmiyor. Dolayısıyla bu telefona vergi indirimi gelmeyecek. Sadece Türkiye'de üretilen telefonlara gelecek. Bundan dolayı da dediğim gibi Vivo tarafında şu anda eğer vergisiz bir telefon alacaksa gençler sadece 4 tane model var. Bu 4 tane modelin herhangi bir tanesini seçebilirler diye düşünüyorum. Önümüzdeki dönemde yasa tasarısı şu anda meclise geldiğinde ve geçtiğinde bunu hep beraber göreceğiz.
Çok teşekkür ederim Volkan Bey. Bugün çok şey öğrendim aslında. Güzel de bir telefon gördüm.
Teşekkür ederim. Evet. Ben teşekkür ederim.
Güzel de özellikleri var. Şahane özellikleri olduğundan bahsettiniz.
Aynen. Sizin gibi şahane bir telefon.
Güzel bir program oldu. Çok mersi.
Valla bence güzel bir telefon oldu. Genellikle ben ilk defa böyle yapıyorum ben de. Biz de bu formatı biraz Fatih Altaylı'dan çaldık diyelim. <laughs> Ama bence de güzel oldu. Böyle konuşarak en azından inceleme yapmak biraz daha eğlenceli, daha güzel ve hakikaten daha bilgilendirici oldu. Bu arada telefonla ilgili ya ben bunu aslında böyle tasarım tarafını göstermiştim ama bak çok enteresan bir şey göstereceğim. Bu hala insanların sevdiği özelliklerden bir tanesi. Bak bu şekilde dik durabiliyor telefon.
Aa, şahane.
Ya bu mesela yani bu tasarım aslında biz buna omnibalance tasarım diyoruz. Bu tasarım bence çok güzel. Bak bu şekilde bunu şu anda bu şekilde dik bir şekilde durabiliyor masada. Bence dediğim gibi son dönemde tasarım, bu kübik tasarım birçok marka tarafından da kullanılıyor. Bu telefonda da bu tasarım olduğunu son kez söyleyelim ve daha sonra da herkese hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın.
Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.